Selam. Azıcık yazılarına hoş geldiniz. Bu serinin 3. videosu olacak. Araya 2 hatta 3 haftalık bir zaman girdi aslında. Ben bu seriyi başlattığımdan sonra çekemedim. Gerek gündemin çalkantısı, gerek kendi hayatımın dalgası derken çok zorlu bir süreç geçirdim. Yani böyle her şey üst üste geldi gibi oldu. Kedimi kaybettik. Bir anda böbrek yetmezliği olduğunu öğrenip ve idrar kesesinde sistit olduğunu öğrenip tedaviye falan başladık. Bayram hiç bayram gibi hissettirmedi. Ağlamak istemiyorum çünkü çok ağladım, çok üzüldüm. Neden öldü diye artık böyle hani isyan ediyormuşum gibi oluyor gibi düşünüyorum. Aslında öyle değil. Hani hepimizin bir ömrü var. Hepimiz eninde sonunda bu dünyadan gideceğiz. O yüzden bugünün azıcık yazısında her anı gerçekten doya doya hissederek yaşamanın aslında ne kadar kıymetli olduğunu fark ettim ben. Bir şeyler elinizden kayıp gittiğinde keşke daha fazla yapsaydım, keşke daha fazla sevseydim, keşke daha fazla yanında olsaydım demektense şu an yanınızda kim varsa ona sarılıp ona sevdiğinizi söylemek, onlarla daha fazla vakit geçirmek için çok iyi bir vakit aslında. Çok iyi bir zamanlama. Yani hayatta kayıplar da var, kazançlar da var. İnişler, çıkışlar var. Yani kıymet bilmek önemli olan. Seni çok seviyorum oğlum. Seni çok sevdim. Umarım benimle iyi vakit geçirmişsindir. Ailemizle iyi vakit geçirmişsindir. Umarım yaşadığın 4 yıl gerçekten senin için güzel geçmiştir. Cennette buluşacağız.
Bugünün azıcık yazısında bu sabah yaşadığım korku dolu bir an var. Silivri'de bir deprem meydana geldi. 6.2 büyüklüğünde. Hepimize çok geçmiş olsun çünkü biz de çok hissettik. Ben Edirne'de olmama rağmen aşırı derecede hissettim. Şu an oturduğum koltuğun üstünden odama şöyle bir 2-3 metrelik bir mesafe var. O kadar yok bile yani. Giderken başım dönmeye başladı. Ne olduğunu anlamadım. Her yer böyle aşırı derecede sallanmaya başladı. Dolapların kapakları bile hareket etti. Şu yeşil hırkayı üzerime geçirip hemen çantamı, cüzdanımı falan içine koyup paldır küldür terliklerimle aşağıya indim. Çok korkunçtu. Apartmanın yarısından fazlası zaten dışarıdaydı. Çok korktum yani. Uzun bir süre eve girmedim. Sonrasında da korkudan şuraya bir çanta hazırladım. Aslında bazı şeylerin hazırlığını da yapmamız gerekiyor. O kadar böyle hani hafife alıyoruz ki bir şeyleri. Aslında ufacık bir şey bile hayatımızı kurtarabilir gerçekten. Bunu bu akşamlık için hazırladım ama yine de ne olur ne olmaz diye ilerleyen günlerde daha böyle detaylı bir çanta hazırlayıp bir köşeye koyacağım. Ve hani belirgin bir yerde olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir şey olduğunda hemen onu alıp çıkabilmek için içerisine işte su, kapalı paketli ürünler, yiyecek falan böyle önemli bilgilerinizi taşıyan şeyler. İşte ben pasaportumu falan <laughs> koymuştum. Cüzdanımı falan almıştım. O an yanıma ne alabilirsem falan diye. Şu anda korkuyorum açıkçası tekrar olursa diye biraz tedirginim. Çantam orada, yanında yatacağım herhalde bu akşam. Çünkü gerçekten çok korkunç bir an yaşadım. Ve aşırı derecede sallandı. Bilmiyorum, daha yakınındakiler çok daha fazla hissetmiştir. Burada bile bu kadar hissedildiyse. O yüzden bazı şeyleri ertelememek gerekiyor. Sonra yaparım, sonra yaparım diye hiçbir şey yapamıyoruz. Erkenden o işinizi halledip işte bir çanta, bir deprem çantası ya da bu herhangi başka bir şey de olabilir. Ertelemeden hayatımızın önemini anlamak gerekiyor. Çok geçmiş olsun tekrardan. Günaydın. 2-3 akşamdır falan yanımda bir çantayla uyuyorum. Hemen göstereyim. Çantam şurada, hırkam falan her şeyim içinde. Gerekli olabilecek, yani depremden sonra gerekli olabilecek birkaç bir şey var içerisinde. Ve bu sabah böyle kalktığımda şey hissettim.
Bir yere aidiyet duygumun olmadığını hissettim. Herhangi bir yere bağlı değilim. Herhangi bir şeyim yok. Beni bir yere bağlayacak hiçbir şeyim yok. Bir çantayı alıp yani şu halimle bile dışarıya çıkabilirim, bir yere gidebilirim. Bu dünyadan gidebilirim. Geri dönüp baktığımda üzüleceğim bir şey yok. Ailemi saymıyorum yani. Hiçbir şeyim yok. Yani böyle bazı duygular suratınızı ağır bir şekilde çarpar. Öyle hissediyorum. Hiçbir yere ait değilim. Hiçbir şeyim de yok. Bunun verdiği hem rahatlık hem de üzüntü. Bilmiyorum, beni şu an tüylerim diken diken, beni o kadar fazla etkiledi ki. Çok zor zamanlar geçiriyorum. <laughs> Bilmiyorum, umarım depresyona falan girmiyorumdur ben fark etmeden. Selam. Bu videonun kapanış videosunu çekmediğim için aslında hashtag 4 ile paylaşacağım videonun ilk kısmını bu videonun sonuna koyacağım. Çok karmaşık bir cümle oldu, farkındayım. Böyle yüzümü temizliyordum banyoda. Şey fark ettim. Böyle yavaş yavaş yani normalime dönmeye başladım. Geçirdiğim o uzun ve zorlu sürecin sonunda artık normalleşebildiğimi, yani tam olarak normalleştim diyemem ama normalleşmeye başladığımın farkına vardım ve bu beni iyi hissettirdi. Çünkü aslında hayatın bir akışı olduğunu, geçmişte kalmamam gerektiğini tekrardan idrak ettim ve bilmiyorum, böyle biraz iyi hissettirdi bu beni. O yüzden bu videoyu da bununla kapatmak istedim. Bir sonraki azıcık yazılarında görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ya da kötü anılarıma siz de şahit oluyorsunuz. Ben bunları ilerleyen zamanlarda işte geri dönüp ben ne hissetmişim, hangi duygulardan geçmişim, neler beni etkilemiş, hayatıma neler ne katmış diye geri dönüp izlemek için çekiyorum aslında. Ama siz de eğer bunu izliyorsanız ve size bir şey katıyorsa, size iyi hissettiriyorsa ya da benim duygumu biraz olsun anlayabiliyorsanız Ne mutlu bana. Çünkü ben bu dünyanın daha iyi bir versiyonuna gidebilmesi için aslında empati duygumuzun, o içimizdeki gerçek kimliğimizin ortaya çıkması gerektiğini düşünüyorum. Artık bence herkes kendi özünden çok çok farklı yerlerde, çok farklı kişiler olarak gösteriyorlar kendilerini ama umarım herkes bir gün o içindeki gerçek kimliği fark eder. Neyse, lafı daha da fazla uzatmadan videoyu burada kapatıyorum. İzlediyseniz teşekkür ederim. Görüşürüz.